Sözsüz iletişim olarak da adlandırdığımız beden dili, mimiklerden ses tonuna, jestlerden üzerinizde taşıdığınız aksesuarlara kadar geniş bir yelpazeye sahiptir. Ve beden dili, iletişim içerisinde olduğunuz kişi üzerinde tahmin ettiğinizden daha büyük etkiye sahiptir. Çünkü insanların gerçek duygu ve düşünceleri sözcükler ile perdelenebiliyor iken beden dilinde kendini ele verecektir. Karşısındaki insanın beden dilini etkili bir şekilde yorumlayabilen, aynı zamanda kendi davranışlarını da yönetebilen insanların bu yeteneklere sahip olmayanlara oranla hayatın her alanında büyük başarılar kaydettikleri yapılan araştırmalarla da desteklenmiş bir gerçektir. Beden dili olmadan etkili bir iletişimin varlığından söz etmek pek mümkün değildir aslında. Sahip olduğunuz bilgi ve yeteneklerden emin olmanıza rağmen olumlu dönüş alamadığınız bir iş görüşmesinin, içerik olarak çok iyi hazırlanmış olmanıza rağmen istediğiniz etkiyi bırakamadığınız bir sunumun, bütün şartlar eşit olmasına rağmen müşteriyi rakip bir firmaya kaptırmış olmanızın altında yatan sebep, beden dilini doğru kullanamamış olmanız olabilir. İşte hiç farkında bile olmadığınız beden dilinin doğru kullanımı bu kadar önemli bir yere sahiptir hayatımızda. Kişisel ilişkilerinizi geliştirecek ve yaşamınızı zenginleştirecek olan beden dilini öğrenmek için ilk adımı bugün atabilirsiniz.